Sumi Mahir'den ne istiyor? Bu odada kesin bir kanıt olmalı. Bu telefonda bir şey yok. Ve zaten kanıtı bu kadar basit bir yere saklamaz.
Vikrant'la buluşmam lazım. O benim kocam. Ve burada başkasının kocasıyla ne işim var bilmiyorum. Bana neden bunu yaptırıyorsun Vikrant, neden? Vikrant neden aramama cevap vermiyor?
Kimi arıyorsun?
Ah, ah Tanrım, beni çok korkuttun. Böyle yapılır mı hiç?
Bir şey saklıyormuşsun gibi neden korktun?
Aa, o da ne demek Mahir? Benden şüphe mi ediyorsun?
Hayır, sadece soruyorum. Gecenin ikisinde kimi arıyorsun?
Doktoru. Uykunda sayıklıyordum ve ben de endişelenip doktora danışmak istedim, o kadar.
Oo, öyle mi? Bahçede mi peki?
Aa, telefon yatak odasında çekmiyordu. Ben de bahçeye geldim. Sorgulamam bitti mi? Yoksa beni karakola mı götüreceksin? Karına hiç bu kadar soru sormazdın sen.
Aa, Burası çok soğuk değil mi? Hadi gel içeri girelim.
Ee, sen git. Ben misafir odasında uyumayı düşünüyordum.
Hayır hayır. Huzursuz hissediyorum ben. Kötü rüyalar görüyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Lütfen benimle gel hadi.
Ee, tabii.
Demek sebep buymuş. Şirket ve ailenin tüm varlığı sadece Mahir'in üstüne. Eğer Mahir Segal bir kazada aniden ölürse ailenin sahip olduğu her şey, tüm varlığı, şirketleri ve parası Segal Hayır Kurumu'na bağışlanacak. Ama Mahir Segal'in fiziksel ve zihinsel sağlığı bozulursa, bu yüzden akli melekelerini ve mantıklı karar verme yetisini kaybedecek olursa, işte o zaman
Tüm haklar Sumitra Segal'a devredilir. Bu da demek oluyor ki Segal ve oğullarının tüm şirketleri, malı mülkü benim adıma geçer. Sumitra Segal her şeyin baş yöneticisi olur. Ve işte o durumda dilediği ne varsa her tür malı özgürce alabilir ve satabilir. Üstelik kimse onun kararlarını sorgulayamaz. Biliyorum çünkü dosyayı her gün okuyorum.
bütün amacını şimdi anlıyorum. Sadece yılan kristalini değil, bu ailenin sahip olduğu tüm serveti çalmak istiyorsun.
Çalmak mı? Beni filmlerdeki vampir kadınlardan mı sanıyorsun? Her şeyi çalayım ha? Lütfen söyler misin kim mal mülk para iktidar istemez? Ben de isterim. Ama Mahir'e yaşattıklarımın sebebi aslında bunlar değildi.
Nasıl yani?
Gerçekten mi? Bunu sana söyler miyim hiç? Aslında senden başka kime söyleyeceğim? Dinle. Çok büyük bir sırrım var ve Mahir Segal bunu öğrendi. Sana anlatmak için koşup buraya geliyordu. Ama ondan hızlı olduğumu bilmiyordu. Onu hemen yakalayıverdim. Ama ben vampir olmadığım için onu öldürmedim. Sadece alnını öptüm. Bir anda her şeyi unuttu. Her şeyi.
Ne sırrı? Senin hakkında ne biliyor?
Ah!
Sana soruyorum. Hangi sırrını biliyor?
Ne düşünüyorsun? Gözlerini kocaman açıp yüksek sesle konuşunca sana söyleyeceğimi mi sanıyorsun sen? Öğretmen olmayı seviyorsun ama benim öğrenci olmaya niyetim yok. O yüzden bana öğrencin gibi davranma. Ve ben hizmetçin de değilim, yılan kraliçesi. O yüzden bana yılan kristalinin nerede olduğunu söylersen işte bu senin yararına olur.
Yararı ve zararı Nitok klanı önemser.
Ama biz Şeş klanındanız. Biz önce doğruyu ve yanlışı, sonra kazancı ve kaybı düşünürüz. Sen de asla yılan kristalini alamayacaksın.
Nasıl istersen. Ama yerinde olsam bu evdeki saatlerimi saymaya başlarım. Çünkü yirmi dört saat içinde seni bu evden yaka paça kovacağım.
Tamam, sen de yirmi dört saati say o zaman. Çünkü yirmi dört saat içinde Mahir'i senin tuzağından kurtarmazsan benim de adım Bela değil.
Demek öyle. Meydan okumaya bayılıyorsun. Sanırım son yenilginin tadını unuttun. Arkadaşının adı neydi, Vişaka mı? Senin tarafındaydı değil mi? Ne yazık şimdi benim yanımda. Tüm sevdiklerin seni birer birer terk ediyor tatlım.
Benden sana tavsiye, benim için endişelenmeyi bırak, kendini düşün. Asıl sen ne halde olacaksın? Sadece yirmi dört saatin var.
O zaman geri sayım başlasın. Çünkü senin yok oluş sürecin başladı. Nasıl diyorlar? Tik tak, tik tak.
Vişaka nerede? Onunla konuşmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.